Mansur Yavaş, ANKARA'DA HİÇBİR ÇOCUK ÜŞÜMEYECEK diyerek duyurdu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, 179.070 aileye Aralık ayında 107.442 lira doğalgaz desteği sağlandığını açıkladı. Yavaş destek miktarının ise hane başına 600 lira olduğunu belirtti. Mansur Yavaş açıklamasında, ANKARA'DA HİÇBİR ÇOCUK ÜŞÜMEYECEK. Türkiye'de bir ilki başardık. 4 yıldır sürdürdüğümüz doğalgaz desteğimizin bu yılda birinci ödemesini yaptık. 179.070 aileye bu ay 107.442 TL destek sağlandı. Hane başına 600 TL destek verildi. Toplam destek miktarımız 828 milyon 3 bin TL'ye ulaştı. Biz halkın kaynaklarını halka veren bir belediyeyiz. ANKARA'DA hiçbir aileyi çaresiz bırakmamakta kararlıyız. Dayanışma ruhuyla şehrimizi ısıtıyoruz, geleceği ise birlikte kuracağız ifadelerini kullandı.